Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 28 Ağustos 2022 günlerden pazar. Öncelikle bütün arkadaşlarıma hayırlı pazarlar dilerim ve hepinize ailenizle, sevdikleriniz ile birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir pazar günü olur. Umarım yeni günde hep birlikte o şanslı kalemleri buluruz. Sevgili yarışseverler, bugün 28 Ağustos 2022 Pazar günü gündüz yarışları İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk programla start alıyordu. Öncelikle İzmir at yarışları analizim olmuştu. Sıra geldi İstanbul at yarışı analizimize. İstanbul'da da 9 koşuluk bir program mevcut. Ben İstanbul ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan izlemekte olduğunuz YouTube kanalımıza abone olmalarını, kanalımıza destek vermelerini önemli rica ediyorum diyerek ben İstanbul ikinci altılı ganyan analizlerime geçiyorum. İstanbul'da 9 koşuluk bir program mevcut. İkinci altılı ganyan programın 4. koşusuyla 3 yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe çim pistte koşulacak şartlı bir yarışıyla start alacak. Evet, Şentay koşusu. Evet arkadaşlar, ünlü Arap safkanı Şentay adına düzenlenmiş yarış. Ben burada öncelikli şansı 8 numaralı Ateş Hanım'a vereceğim arkadaşlar. Özellikle idman pisti görüntülerinde beğenimi kazandı. Burada öncelikli şansı vereceğim. Berksoy temsilcisine bugün kazanmaya yakın görünen safkan konumunda görüyorum ben. Yine bu safkana rakip olmasını düşündüğüm isimler 3 numaralı Diatome, 2 numaralı Coşkun Tay. Son iki isim daha vereceğim arkadaşlar Maiden yarışta 6 numaralı Radete ve 9 numaralı Necla Hanım isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Yani 8, 3, 2, 6 ve 9 şeklinde bu koşuyu değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1300 mesafe sentetik pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı 4 yarışında ben 3 numaralı Canan Hanım isimli safkanı bugün bu koşuda Halis Karataş idaresinde öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Yine bu safkana rakip olmasını beklediğim iki isim var özellikle 6 numaralı Neptün, yine 4 numaralı Maggie Hawk bu koşuda bugün ağırlığını koyacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. 9 numaralı Winter Sunshine, 8 numaralı Anabella ve 2 numaralı Hüma Sultan sıralamam var bu koşuda. Yani 3, 6, 4, 9, 8 ve 2 şeklinde de bu koşuyu sizlere öneriyorum. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 2400 mesafe çim pistte koşulacak Grup 2 yarışı Gazi'nin büyük favorilerinden biriydi. 3 numaralı Final Dance arkadaşlar bana göre kazanmış kadar da iyi koştu. Biraz güç isteyen bir safkan ama bugün özellikle bu grupta, uygun grupta ben bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Rahat bir yarış çıkarmasını bekliyorum. 3 numaralı Final Dance isimli safkanı bugün yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın 4. ayağı 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe çim pistte koşulacak grup 2 yarışı. Burada özellikle ön plana çıkan bir safkan var arkadaşlar. Ben çok beğenimi kazandı. Özellikle Halis Karataş gibi bir arkadaşımızın bu safkana binmesi birinciler çok yakın beni gösterdi. Bugün Sayın Arzu Güneş'e ait 1 numaralı Dagmar'ı ben Halis Karataş idaresinde öncelikli safkan olarak, favori safkanım olarak sizlere öneriyorum. Bu safkana sıkı rakip olarak da son yarışında grup 1 koşan sert rakiplerinin yanında ona rağmen sonlarda çok etkili olduğunu gördüğüm 2 numaralı Nirvana, Grey Storm'un temsilcisi 2 numaralı Nirvana da bu koşuda etkili koşacaktır. Yani burayı bence 1-2 ayırmadan yazmamız gerekiyor diyerek altılı ganyanın 5. ayağına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, altılı ganyanın 5. ayağına geçmeden önce kısa bir açıklama yapacağım. Biliyorsunuz tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda her gün kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri de verdiğim sahadan duyduklarımız köşemiz var. Ve her gün bir de ufak altılı analizi paylaşmaktayım. Yani 25 lirayla 48 lira arasında, evet maksimum 48 lira arasında bir ufak altılı analizi veriyorum. Grubumuzda tahminlerimi yazılı ve sıralı şekilde paylaşıyorum. Grubumuza aylık katılım 150 lira, 2 aylık katılım 250, 3 aylık katılım durumunda 300 lira. Yani 3 aylık katılım da grubumuzun aylığı 100 liraya denk geliyor sevgili yarışseverler. Yine 6 aylık katılımda da 500 lira. 6 aylık katılımda da grubumuzun aylığı 83.50 liraya geliyor.
WhatsApp grubumuza dahil olmak, bana destek vermek isteyen yarışsever arkadaşlarımız 0532 601 54 86 numaralı telefondan bana yani tarafıma ulaşabilirler. Diyerek ben altılı ganyanın 5. ayağına geçiyorum. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2400 mesafe çim pistte koşulacak handikap 22 yarışı Münir Köseoğlu koşusu, kupalı bir yarış. Sevgili yarışseverler, burada da bana göre yine bu grupta bu rakiplerinden bir adım önde görünen 3 numaralı Juno Moneta arkadaşlar, ardı ardına çıktığı yarışları kazanmasını bildi. Bugün yine çok şanslı görünüyor. Özellikle alternatif tek arayan arkadaşlarımıza, özellikle misli altılı oynayan arkadaşlarımıza ben 3 numaralı Juno Moneta'yı yani banko olarak önerebilirim. Bu safkanın kötü koşması durumunda 1 numaralı Aragona form durumunu yukarıya doğru hızlı bir şekilde yükselten bir isim. Ben bugün Kara Tutkum'un tayı 1 numaralı Aragona'yı da Serkan Yıldız İdaresi'nde ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine 4 numaralı Quickie. Arkadaşlar bu safkan da zaman zaman sonlarda çok etkili düzgün aksiyonlarla geliyor. Bugün Gökhan Kocakaya idaresinde Invincible son temsilcisi benim 3. şans vereceğim safkan olacak. Yine 8 numaralı Burak Şah, sürpriz arayanlara, bomba arayanlara önereceğim safkandır. Ve 2 numaralı Filibya'da yine bu grupta her zaman söz sahibi olabilecek isimdir. Bugün İsmail Demir idaresinde bu safkanda sürpriz isim olarak öneriyorum. Ve programın kapanış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağına 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1500 mesafe sentetik pistte koşulacak handikap 16 dişlere mahsus yarışına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz az evvel sizlere izah etmiştim. Ücretli WhatsApp grubumuz var diye. Grubumuza 15 günlük ya da bir haftalık katılmak isteyen arkadaşlarımız oluyor. Sürekli bana sorulan soru olduğu için buradan hepinize izah etmek gereksinimini duyuyorum. Arkadaşlar bir hafta ya da 15 gün katıldığınız takdirde grubumuz 100 liradır. Yani bir haftada katılsanız 100 lira, iki haftada katılsanız 100 lira. Yani grubumuza 15 günlük katılmak isteyen arkadaşlarımız 100 lira, aylık katılmak isteyen arkadaşlarımız 150 lira, 2 aylık katılmak 250 ama 3 aylık katılım durumunda grubumuz 300 liraya, yani aylığı 100 liraya gelir. 15 gün fiyatına bir aylık fiyatımız gelir arkadaşlar. Grubumuza dahil olmak isteyen yarışsever arkadaşlarım 0532 601 54 86 numaralı telefondan bana WhatsApp yoluyla ulaşabilirler. Ve altılı ganyanın son ayağı kapanış koşusunda ben öncelikli şansı bugün Akın Süzen idaresinde piste çıkacak Ateş Topu'nun temsilcisi 5 numaralı Safiha isimli safkana vereceğim. Yine son yarışında, son 3 yarışında da etkili koşan, çim sentetik ayırmadan koşabilen Artvin Güzeli'nin tayı 3 numaralı Gebze Güzeli. Arkadaşlar bu safkan da çok kaliteli bir safkan. Yani burayı 5-3 şeklinde değerlendirebilirsiniz. 5-3'ün dışına safkan yazmak istiyorsanız beğenimi kazanan safkanlar sırasıyla Hatice'nin tayı 7 numaralı Çağlayan Şelale. Bu safkan da yukarıya doğru hızlı bir form grafiği sergiliyor. Bugün Halil Kaplan idaresinde dikkat diyerek vereceğim isim olacak ve 6 numaralı Bonjour El Samavi zaman zaman sonlarda dudak ısırtacak yarışlar yapabiliyor. Bu safkanı da sürpriz arayan yarışsever arkadaşlarıma Erhan Aktuğ idaresinde dikkat diyerek öneriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle videolarıma beğeni atmanızı, kanalımıza abone değilseniz alttaki kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak YouTube kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi önemli rica ediyorum. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.